Merhaba arkadaşlar, ee, videoya hoş geldiniz. Çekilişin sonuçlarını açıklıyorum artık. Ee, evet, gördüğünüz gibi bu şekilde isimler gösterilmiş oluyor. Bakalım bu tarihliler kimlere çıkacak. Çekiliş yapıyoruz. Buradan mı sanırım? Heh. Çekilişin ismi iki yüz elli. Evet. Bunu çekiliş yapılacak liste. Seçilecek tarihli sayısı beş kişi. Yedek tahli, tah, tarihli yok, seçilmeyecek. Evet. Çıkan isimler bu kişiler. Yok, asıl tarih. <laughs> Evet, bu beş kişiye çıktı arkadaşlar. Ee, bu beş kişiye oyunda ulaşacağım bir şekilde. Ee, bu yoruma da ne zaman oyunda olacağınızı belirtirseniz ben de ona göre size geri dönüş yapabilirim. Ee, derim ben o saatte oyunda olacağım falan. Bu videoyu beşte tam yüklemiş olacağım. Ee, şu an zaten yirmi dört saat uyku <laughs> yani çalışmaktan uyku uyuyamadım yirmi dört saattir. Yani yirmi dört saat çalışmadım da nasıl diyeyim size, on saat çalıştıysam on iki saatte bilgisayar başındaydım. Ee, biraz oyuna veririm dedim kendime. Neyse, e, kanal ilerledikçe, e, yeni videolar gelip paylaşıldıkça ve böyle yatmadıkça <laughs> bir saniye, e, videolar, yani kanal ilerledikçe çekilişler daha fazla çoğalacak. E, ondan hariç bu oyunda hileler çoğaldı biliyorsunuz ki. E, şu listeyi ben bir kopyalayayım. Şimdi şurayı sileyim. Buraya yapıştıralım. Çekiliş çıkan isimler diye. Kaydedeyim. Ben bu isimlere ulaşacağım. Ondan hariç e, oyunda biliyorsunuz hileler çoğaldı. Ben e, yetmiş level üstü ne kadar hile denk gelirsem bir video çek, videoyu alıyorum. E, bu kanalımda paylaşıyorum. E, siz de elinizden geldiğince e, Bandicam indirin. Bandicam. Fazla bir şey değil. Bandicam yazıyorsunuz. Bitti. Yani direkt indirin. on dakikalık sürümü. Zaten bir dakika çekseniz videoya. O adam bak burada kırk yedi saniye çekmişim. Adamın hile olduğu belli zaten. Ee, bu adam yüzde yüz ban yiyecek. Ee, siz de her gün iki kişiyi banlatırsanız e, nasıl diyeyim size, on kişi mesela izliyorsa bu videoyu, on kişi iki kişi banlatırsa yirmi kişi hileden, yirmi tane hileden kurtulur.
E, böyle böyle ilerler bu oyunda en azından. Oyunda hileler kapanır, azalır en azından. E, biliyorsunuz S V'ye girişler kapatıldı. E, parayla almak zorunda kalırlar. Ne, parayla alınca gene ban yiyince bu sefer ne olacak? Adamlar diyecek ki ulan paramız da gidiyor bu sefer. Boşu boşuna en azından hile almayalım diyecekler. Normal emeğe dönecekler. O yüzden elimizden geldiğince e, videoyu çekip desteğe paylaşalım, e, gönderelim. Şu adamlar yeter ki hilesin. Bak adam yetmiş beş level rahatlıkla hile yapıyor. Ban yesin yani. E, biliyorsunuz C S G O'da e, Overwatch muhabbeti var. Bilmem bileniniz var mı, bilmeyeniniz var mı? Adamlar işte böyle oyunculara hile mi değil mi diye şey yapıyorlar. Nasıl diyeyim? Overwatch yaptırıyorlar. O oyuncular da diyor ki bu adam hile diyor. Oyun görevlileri de tekrar kontrol ediyor. Hile ise direkt ban yiyor. C S G O ücretsiz belli bir levele kadar ama orada da yani belli bir seviyeye kadar ücretsiz, belli seviyeye kadar dediğim yani hep full ücretsiz. Ama e, Prime alırsanız mesela C S'de yetmiş lira verip hile gelmiyor karşınıza. Nasıl diyeyim size yani, siz yükseldiniz, yetmiş level oldunuz, ondan sonra karşınıza hile gelmiyor. E, onun gibi bir şey C S G O'nun olayı da. E, biz de bunu Metin ikide uygulayalım. Bedava oyun sonuçta hileler çoğalıyor. Biz de azaltalım elimizden geldiğince. En azından belli bir levelden sonra hile gelme olasılığımız azaldığı zaman daha rahat kasılabilelim. Yani oyun temizlensin en azından. Ee, biz de, de kendimize düşen görev yapalım. Günde iki video atalım desteğe. Ben bundan buna yeter diyorum. Bu yani bunu yapsak bize yeter diyorum. Ondan hariç kanalı takip etmeye devam edin. Ee, dediğim gibi çekilişler olmaya devam edecek. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamına da biraz gülüp eğleneceğiniz şeyler ekleyebilirim. Bazılarının zoruna gidebilir. Ee, benlik bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I am coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa, I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize.
There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. So I leave it all behind. Don't wanna live.